Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çekilişimiz olacak normalde. Bir artı bir horoz ferik koydum. Ama ben otuz kişi demiştim. Başvuran olursa çekiliş yapılacak. on kişi bile olmadı, geçmedi yani. Bundan dolayı üzgünüm arkadaşlar. Ee, inanın ki ben bunların abilerini üç bin beş bin puanla veriyorum. Ya bırakın üç bin beş bin puanı. Siz deyin ki beş yüz lira tanesi, beş yüz de ferik bin lira. üç yüz elli de yol parası veriyordum. üç yüz elli bin üç yüz elli lira. Yani bu şartlarda bile arkadaşlar hiç kimse ilgi göstermedi. Bakın hesabı yapıyorum en ucuzundan. bin üç yüz elli lira diyorum bakın. Yolu da ben gönderiyordum. Yol ücretini de ben karşılıyordum. Buna rağmen herhangi bir başvuru olmadı arkadaşlar. Yani o oldu da otuz yerine on kişi başvurdu. Diyorum ya, üç bin beş bine verdiğim horozların kardeşlerini ben <laughs> bedava insanlara veremedim. O çiller de öyle vermiştim. İlana koymuştum yani hediye diye. İki kişi başvurdu on beş günde arkadaşlar. İki kişinin de zaten o zaman bir şart koşmamıştım. Birine bir çil feriği verdim Emre arkadaşımıza. O da biliyor kendisi de zaten. Aldı hayvanını gitti. Şimdi ben bu hayvanları arkadaşlar, e, koyduğum hayvanları inanın ki on kişiye beş kişiye verebilecek durumda değilim. Niye? İnan kaliteli hayvanlar. Ben isterdim ki yani insanlar başvursun diyorum. Bak en basit hesabını yaptım. beş yüzden sayın ya, beş yüzden. üç bin beş bine gerek yok. Yol parası da bana aitti. bin üç yüz elli liralık bir hediyeydi. Kimse ilgi göstermedi. Sorun değil arkadaşlar, sıkıntı değil. Ama bundan sonra biraz, e, sahiplendirmeyi, böyle hediye vermeyi biraz askıya alacağız. Yani insanların ihtiyacı yok galiba. Olan insanlardan da özür diliyorum. İlgileri için teşekkür ediyorum. Yardımcı olmak isterdim ama her şeyin bir bedeli var biliyorsunuz. Yeme ayrı, çıkarıp büyütmesi, bu zamana getirmesi, bakımı, bunları da göz önünde bulundurursak bana haksızlık olurdu versem insanlara. Ben kendi emeğimi bedavaya vermiş olacaktım. Onun için bugün çekiliş yapılmayacak. Beklentinin çok altında bir, talebin çok altında, daha doğrusu isteğimin çok altında bir başvuru oldu. Bundan dolayı arkadaşlar bugün çekiliş yapmayacağım. Hepinize teşekkür ederim ilgi gösterdiğiniz için. Ama bu şartlar altında benim bunları vermem inanın ki çok zor. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim.